Şimdi abim şöyle bir şey var. Alttaki dişlerim hiç fena değil. Minimal birazcık üstlerinden hafif bir şeyler var. Ama üstteki dişleri çok çok fazla hem tırtırlı, tutalım lütfen. Alttakilere aynısını yapmak istemem. Dişleri kesmekten bahsediyorum.
Hı hı.
Benim bahsettiğim o. Altları her zaman söyledim zaten. Bunlar çok iri ve gayet ideal dişler. Ama üsttekinin normalde şunun şundan daha büyük olması lazım. Bu daha iri. Çok küçükler. Bu gitmiş zaten. Bu da aynı şekilde. Bunlar şunun zaten yarısı dolgulu. Tamam. Göstereyim ben size onları.
Hı hı.
Çünkü keseceğim açıkçası. Kesme işlemini evet bana göre çok iyi bir tedavi ama şunu diyebilirsin abi, ben pişman oldum hocam ya. Ana dişimde onlar benim diyebilirsin. Ama bu şekil genç bir insansın. Bu şekil kalmak da ne kadar doğru dersen bence değil. Ama ben hekim gözüyle bakıyorum. Sen kendin şunun yarısı yok. Şunun ya-, çok minimal dolgu yaptım. Bunun kafası yok. Şuralar yok. Buralar yok. E bunun zaten üstü dolgu. Aslında hani çok şuna dokunmayacağım. Bu aralığı da kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir de bu aralığı kapatacağım. Buna dokunmayacağım.
Hı hı.
on iki tane işlemimiz oluyor. Açalım bakalım. Ve şunun da yarısı dolgulu abi. Bunun çoğu dolgulu. Yarısından çoğu. Görebiliyor musun? Bilemiyorum onları.
Orada bir de siyah bir nokta var. Çürük galiba.
Evet, onu hem, hem siyah noktayı yapacağım abi. Onu kastetmiştim zaten. Hem gel gel gel, aynayla gel. Hem siyah do-, noktayı yapacağım. Hem şurayı yapacağım.
Hı hı.
Şurası da dolgu. Yani çürük, burası da çürük. Ama aynı zamanda bunun zaten yarısı dolgulu abi. Yarısından çoğu. Şurası da kıtır kıtırlı.
Hı.
Yani zorlasam bu dolgu da düşecek. Bunu da değiştireceğim. Bu hemen kenardan çürümüş. E zaten yandan da dolgulu. Bu da dolgulu. Bu köpek de hani zaten yarısı gitmiş. Dolayısıyla senin dişlerinde ya şunu acırım, yazıktır diyeceğim. Üst çenede maalesef çok da dişin yok. Ama gene de hayat senin hayatın. Karar vermesi gereken kişi sensin hocam. Ben ana dişlerime dokundurmuyorum diyebilirsin. Yapacağımız işlemde de çünkü tamam küçükler kısalar ama birazcık mesela şu seviyeye kadar da kısaltacağım diyelim. Bakayım. Evet, bu seviyeye kısaltacağım. Yani şu kırığın olduğu yere kadar kısaltıp kısaltıp sonra e, yapılan dolgu malzemelerini de alıp üzerine kap geçirilecek on iki V halinde.
Yani komple bütün bir diş olmuş olacak.
Tabii zirkonyum ama üçlü üçlü dörtlü de yapabilirim.
Peki peki o geçirdikten sonra onu o kaplamayı bu dişler sağlıklı kalır mı?
Öyle kullanıyor.
Tamam, üstüne onu yaptık.
Şimdi alt normal, altta her şey bence yolunda.
Altı ne olacak?
Alttaki ana dişlerinizde bu kadar kırılmalar falan yok.
He.
Bakın elimi normal gezdiriyorum, güzel. Buna gezdiriyorum, büyüklü, küçüklü, irili, ufaklı, bakın tırtırlı ve çok dolgulu.
Karma karışık. Evet.
Üstler hele arkalar full dolgu.
Altta iki tane implantımız var sadece.
Aynen doğrusu o. Üstü de yaparız. Yani genç bir insansınız. Şurayı bile hani şunun kırıklığı bile inanın bence ifadede. Şuranın boşluğu da aynı şekilde. Konuşurken ifadenizi değiştiriyor bunlar.
Tamam, bunu yapmamız gerekiyor.
Dümdüz olduğunda aynen öyle.
Bu, bu olmaz o zaman.
Aynen öyle. Tamam.
Ee, bunu yapmak için sadece dişi küçültüyorsun.
Diş kesim, dişi küçülteceğim. Aynen öyle. Ama zaten dediğim gibi iki en az burada.
Tamam.
İki de burada. Onlar zaten ben kaplamasam da neredeyse kendiliğinden kırılacak dişler. Dört.
Şurada dördü de zaten coverlanmış, yani başka hekim yapmış. Sekiz, yani bunların üstlerindeki kompozitleri alacağız. Yani yapılan malzemeyi geri alacağız. Olay o. Geriye sadece bu diş kalıyor ve bu diş kalıyor. E zaten bu da bıcırık kalmış. Yemişsin abi bunu da. O yüzden bununla bunun da çok da bir efektifliği kalmıyor bize.
Sökme yok ama değil mi?
Asla. Hiçbir dişinizi yok.
He.
Sadece ufacık.
Tamam hocam.
Hani mesela şunu o kadar ufalmış ki zaten. Öyle etrafından döneceğim. Hafif pürüzlüğünü alacağım. Şuraya alacağım. Bunu mesela kısaltmayacağım bile.
Tamam.
Tam tersi bunu uzatacağız yani.
Bu tehlikeli bir şey yok.
İnşallah aynen öyle.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Zirkonyum olarak yaparsak da güzel. Dişin küçülmüş hali. Ama zaten sizin ana dişiniz bu kadar değil.
Bizim benim öndeki dişlerin kap üzerine içindekileri olmaz olmamış olsaydı bu haldeydi zaten.
Heh, onları alacağız. E, tamam o zaman aynı şey.
Evet.
Ben tam tersi köpüklere ekleme yapacağım. Önleri tamamen uzatmamız lazım. Siz mesela konuşurken de yeterince hani görünmüyor. Kırıklıklar görünüyor.
İyice peltek konuşuyorum yani.
Arası. Evet. Onu fark ettim az önce. İlk geldiğinizde dedim niye acaba biz hiç konuşmadık?
<laughs>
Onu da konuşmak istedim o yüzden. Yani tatlı güzel bir işiniz olur.